Bakırçaytürk nokta com.
Değerli izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki Cuma. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Şimdiden değerli izleyiciler, bugün yine önemli bir konuğumuz var her zaman olduğu gibi. Bugün yirmi bir Ekim, biz gazeteciler için önemli bir gün. yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü. Dünya Gazeteciler Günü nasıl olmuş? bin sekiz yüz altmış yılında Tercüman-ı Ahval isimli gazete ilk kez yayınlanmış ve bu dünya, dünya literatürüne Dünya Gazeteciler Günü olarak geçmiş. Buna da bir Türk gazetesi vesile olmuş. Böyle görünüyor e, olaya baktığımızda. İzmir Basın Mensupları Derneği diye bir dernek kurduk efendim hep birlikte. E, derneğin başkanlığını da şu anda karşımda e, bulunan değerli arkadaşım, meslektaşım Sayın Halil Kocakabak e, yürütmekte. E, şimdi hem bu derneği konuşacağız, hem Gazeteciler Günü'nü konuşacağız, hem de gazetecilerin durumunu konuşacağız. Halil Bey merhaba, nasılsın?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun Murat Bey. Siz nasılsınız? İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet, İzmir e, Basın Mensupları Derneği isimli bir dernek kurduk hep birlikte. İkinci toplantısını yaptık geçtiğimiz gün. İlk toplantıdan e, sonra ikinci toplantı gerçekleştirildiğinde benim umudum çok daha fazla arttı. Çünkü katılım üç kat arttı galiba <laughs> İkinci toplantıda.
Evet, evet.
Evet, çok güzeldi bu.
Evet, çok güzel katılım oldu.
Çok umut vaat ediyor. E, ben açıkçası yani her branştan e, her çeşit dünya görüşüne sahip gazetecinin bir araya geldiği bir meslek örgütü neden yok? E, neden kurulmuyor, kuramıyoruz İzmir'de olsun, Kuzey Ege bölgesinde olsun? E, bu, bu S T K bazı, yani var olan da e, S T K ideolojik ve birilerinin arka bahçesine dönüşmüş meslek örgütünden ibaret. Neden biz e, daha ortada objektif, e, amacına uygun bir dernek bugüne kadar kuramadık diye uzun süredir düşünüp dururken bir gün bana bir telefon geldi. Dedi ki sizi de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Biz e, böyle bir yapılanmaya gidiyoruz. Aman dedim, hemen beni de yazın.
Evet, eksik olmayın, doğru.
Halil Bey aradı. <laughs> Evet.
Aynı bu şekilde oldu.
Evet. E, dolayısıyla çok mutlu oldum.
Ee, Murat Bey, evet.
Evet.
Evet, zaten e, biz birbirimizi e, tanıyan insanlardık. E, gerek sosyal medya üzerinden, gerek yaptığımız meslekten dolayı e, birçok noktada ortak bağlarımız vardı.
Evet.
Fakat e, bizim e, şöyle bir e, birlik olup da, yani e, bir vesileyle bir olup da toparlanıp da e, istişare etme imkanımız, e, Gündem değerlendirme imkanımız, mesela ülkenin gündemini, yerelin gündemini elbette e, kendi portallarımızda, haber portallarımızda, yayın organlarımızda değerlendiriyoruz veya makalelerle e, bu e, elden geçiyor ama birebir kendi sıkıntılarımızı hiçbir zaman için e, oturup değerlendirme fırsatımız oluşmamıştı.
Evet.
Şimdi nasip olursa bu dernek vesilesiyle e, inşallah tabii ki hem gene vatandaşın tüm sıkıntılarına e, ses ve e, görselde her şeyde e, kulak verip ses olurken e, aynı zamanda da ilk başta da kendimizi e, bir şöyle tanıyıp kendimiz neyi nasıl yapabiliriz e, meslektaşlarımız adına, sırf gazetecilik de değil bu, hani e, basına emek vermiş tüm arkadaşlarımız, görsel, işitsel, dijital, e, ondan sonra hatta hatta sinema ve tiyatroyu bile kapsayan geniş kapsamlı bir tüzük e, oluşturduk.
Hatta bir yönetmen arkadaşımız da var değil mi aramızda?
E, var var, evet evet.
Evet, evet.
E, kendisi hatta şu anda e, ulusal bir T V kanalında e, dizi çekimindeler. E, ondan dolayı bazı son toplantımıza e, bugün de olmak üzere katılamayacağını e, mazeret bildirdiler.
Evet.
E, yani e, bu çok güzel. <clears throat> Aslında bizim kollarımız gibi e, sinemada öyle. E, çünkü bir e, görsel yayına e, dayalı e, bir hizmet sektörü. Bir parçamız onlar da bizim. E, bugüne kadar e, ne, ne yapmıştık, ne olmuştuk? Çok güzel eserler yapıldı belki, çok güzel e, gazeteciler çıktı, çok güzel televizyoncular çıktı. E, fakat hepsini bir çatı altına toplayan, özellikle bizim İzmir'de e, bir oluşum olarak e, biz varız. Şu an ben öyle görüyorum. Bir de ayrıştırmadan.
Şunu mu Evet, şunu mu anlamalıyız?
Buyurun.
Yani bugüne kadar var olanlar işte hepsini bir arada, bir çatı altında e, toplamayı çok başaramadılar da biz o nedenle böyle bir dernek oluşumuna gittik e, mi diyebiliriz?
Öncelikle ben her zaman şunu söylerim Murat Bey. Var olandan hiçbir zaman zarar gelmez. Ama iyi niyetle, iyi e, gönül birlikteliğiyle, yani niyet neyse akıbeti odur derler ya, o şekilde var olandan zarar gelmez. Fakat e, İzmir'de dün bunu biz e, Deniz Hanım'la da sohbetini yaptık. E, gruplaşmalar,
Evet, izledim. Bu arada evet, Can Radyo'da yayındaydınız.
evet, e,
Deniz Hanım'a da selam olsun. E, buradan izledim yayınınızı. Evet.
sağ olsunlar, evet. E, yani gruplaşma var mı, bir ayrışma var mı denildiğinde, vallahi biz kimseyi ayrıştırmayız. Hele ki bu saatten sonra, şahsım olarak bugüne kadar yapmadığım bir şey. E, bu saatten sonra da derneğimizde de asla ayrıştırma olmaz ama biz ayrılırsak, ayrıştırılırsak ayrı kalmış gibi gözükebiliriz. Ama gönlümüzün kapıları gene herkese açık olur. Mesela derneğimizde çok e, zamanında sektörümüze hizmet etmiş meslek büyüklerimiz de var. E, artı yeni neslin e, yani dijital e, medyanın da birçok şekilde <clears throat> farklı kollarında çalışan genç kardeşlerimiz de var. Onların yaratıcılıkları, e, yani e, ufukları, e, düşünceleri, duyguları e, Ar-Ge çalışmaları ile geçmişin tecrübesiyle e, bir sinerji yaratılacak. Yani bu T R T'den, Yeni Asır'dan e, emekli olmuş e, değerli üstadlarımız bize bu sağ olsun e, şeyi sundu sonuna kadar. Yani biz birlikte ne gerekirse mezara mı götüreceğiz? Elbette gençler adına veya sizler adına ne yapılacaksa e, dernekte de biz bu konuda hizmet vermeye, elimizden geleni yapmaya açığız dediler. Ve bu beni çok çok mutlu etti.
Evet.
Yani işte böyle olmalı. Yani bazen düşünüyorum da Murat Bey, e, gerçekten e, bir ve bütün beraber olmak için acaba daha başka ne olması lazım? Nelerin insanların başına gelmesi lazım? İşte bu derneğimiz bizim gönülleri birleştirmek adına, gönülleri ısıtmak adına, kırdıysak, incittiysek ki asla öyle bir şeye bilerek yapmayız, alet olmayız veya ama affola biz herkesi birleştirici bir çatıyız diyelim. Yani herkese de kapımız gönlümüz açık.
Şunu göz, gö-, gö-, gözlemledim ben.
Buyurun.
İdeolojik olmayınca işte bizim Basın Mensupları Derneği gibi herkes gelebiliyor.
Evet.
Yani her görüşten insan gelebiliyor.
Doğru.
Çünkü e, orada siyaset hakim değil, e, mesleki efendim durum söz konusu. Yani e, konu ideolojik olmayınca e, son toplantıda da gördüğümüz gibi herkes, e, bütün e, gazeteci arkadaşlarımız, meslektaşlarımız gelebiliyor, katılabiliyor. Sonra dikkatimi çeken bir hususta e, diğer meslek kuruluşuna üye bir arkadaşımız da var. Hem bizde üye hem e, başka yerde üye. Bu da ola-, olabiliyor değil mi? Böyle bir kısıtlama, engel de yok.
Tabii tabii tabii. Bizim kesinlikle e, şöyle, bize üye olmakta zaten basına gerçekten emek vermiş, e, basının içerisinde bir kolunda çalışmış veya zamanında çalışmış ama şu an için emekliye ayrılmış e, bir büyüğümüz dahi olsa bize gayet gönül rahatlığıyla e, gelip üye olabiliyor. Tüzüğümüzü okuduktan sonra üye olabiliyor. E, şey yok, e, yani katı kurallarımız yok bizim. E, mesela bunu niye söyledim? iki yüz on ikili ya da basın kartlı olma e, zorunluluğu. E, bizde öyle bir şey olmayacaktır hiçbir zaman için. E, çünkü e, bazen e, hayat insanın önüne e, farklı kaderler yazabiliyor son anda, son dakikada. E, buna örnek birçok arkadaşımız var içimizde üye. E, hak edişine beş ay kala sarı basın kartı, hak edişine beş ay kala, dört ay kala e, iş adline son verilmiş. E, bu sefer tabii ne oluyor? Basın kartı alamıyor ama sektörde on beş yirmi yılda hizmet vermiş. Şimdi yani bu kişinin basın kartı yok diye e, basın mensubu olmadığı anlamına mı gelir bizim için? Yani bu asla öyle bir şey değil.
Evet.
E, ondan dolayı basının e, hangi organında olursa olsun, hangi noktasında olursa olsun çalışmış, emek vermiş tüm kardeşlerimiz, tüm arkadaşlarımız, dostlarımız e, sonuna kadar gelip derneğimize üye olabilir, e, projelerimize katkı sunabilir, e, birlikte e, bir yolda yürüyebilir bizimle.
Bu konudaki kıstasımız ne olacak? Evet, e, basın kartı vesaire aranmıyor e, ama yani uzun süre e, meslekte hizmet vermiş olması, görev almış olması kafi de e, bu konuda bir kıstasımız olacak mı? Yani e, her gazeteciyim diye geleni de üye kaydedeceğiz mi? E, yani bazı süzgeçten geçmeyecek mi? E, gazeteciliğinden e, yani kuşku duyulan insanlar da var memlekette.
Tabii ki.
Her gazeteciyim diyen de gazeteci olmuyor.
Tabii ki.
Böyle bir süzgecimiz olacak mı?
Var var tabii ki. Şimdi bununla ilgili ben zaten artık kafamda, beynimde, zihnimde o kadar yerleşmiş bir şey olduğu için dillendirmemiş oldum sadece biraz önce.
Evet.
Objektif, tarafsızca, yani e, bir e, yerin, kurumun veya e, yönetimin kesinlikle e, reklamcısı gibi çalışan değil de objektif bir e, gazeteci olması, yani bu zaten belli ediyor kendisini her zaman için.
Evet.
Doğrunun yanında, yanlışın karşısında olması, e, her zaman için e, objektif habercilik anlayışını gütmesi bizim için e, en önemli kıstaslardan birisi tabii ki. E, çünkü bugün e, bazı e, yayın organları, yerelde olsun, e, başka noktada, ulusalda olsun, e, kişilerle ya da kurumlarla ilgili bazı evrak, belge veya bir açık, bir e, sıkıntılı bir sürecini bilip de belgeleyip kenarıya çekilip sırf o, o noktada karşı tarafı e, sıkıştırarak ondan şahsi bir şeyler nemalanma yapan da var. Yani bir nevi çok çok e, kötü buluyorum, dilim de varmıyor aslında ama e, şantajcılık gibi. Yani bunlar, bu kişiler veya böyle e, olan insanların tabii ki kesinlikle ne aramızda ne yanımızda yeri olamaz. Çünkü hassasiyetle ilerliyoruz.
Evet.
Çok çok e, didik didik ediyoruz her noktayı. E, bunlar çok önemli. Yani bu sefer bu e, bizi aşağı çekeceği gibi bizi de hani onların bir parçası gibi kılar. Çünkü kötü örnek e, iyi yerde örnek değildir ama kötü örnek genelde e, hemen çok e, büyük bir şekilde göze çarpar ve e, orada işte o bir çürük elmanın kasayı bozması kadar e, basit bir örnekle nitelendireyim. E, orayı, o bulunduğu oluşumu e, çok kötü etkiler yani.
Evet. Mesleki gelişmeye e, katkı sağlayacak mı aynı zamanda e, dernek? Şöyle ki, yani İzmir'de bakıyorum, e, Türkiye'nin belki birçok yerinde ama biz İzmir'in gazetecileri olduğumuz için İzmir'e şöyle bir bakacak olursak daha çok tanıtım medyacılığı hakim. Yani e, maalesef e, görüyorum birçok meslektaş e, kişiyi, siyasetçiyi vesaire S T K temsilcisini yayınına konuk ettiği vakit e, orada gazetecilikten, gazetecilik yapmaktan çok o kişiyi tanıtmaya yönelik bir e, program oluyor. Yani e, Soru sorularak bir şeyler öğrenmeye yönelik e, yapılan program sayısını ben çok az buluyorum. Yani mesleki anlamda da e, gelişme sağlayacak şeylerde eğitimler olsun, seminerler olsun vesaire, e, dernek bu tip şeyler de yapacak mı?
Çok güzel bir soru. Şimdi ben bununla ilgili e, belediyemizle ortak bir bize haftanın iki günü salon tahsis etmesinin ön görüşmelerini yaptım. E, belediye bünyesinden bir, evet evet bir arkadaşımızla e, herhangi bir salonu bize haftanın iki günü verip bizim gene üyemiz olan bir meslek büyüğümüzün yeni nesil staj görme aşamasında olan meslektaşımız kardeşlerimize eğitimler verme yolunu e, açmaya çalışıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'ni.
E, tabii ki e, bu konuda sağ olsun e, o değerli meslek büyüklerimiz bu işin gönüllüsü olarak tamam dedi. E, belediye dedi ki e, bu süreçte de e, onlarla olan e, bu projemizi de olgunlaştırdığımızda bunu hayata geçireceğiz ve bu çok çok yani eğitim ve akademik kısmı da olacak derneğimizin.
Evet, çok güzel.
E, onu söyleyeyim. Bu da çok çok güzel. Evet, çok kıymetli bizim için.
Evet, yani İzmir Basın Mensupları Derneği e, dendiğinde e, benim gönlümden geçenleri söylüyorum. Bir üyesi olarak bu arada başkanı bulmuşken karşımda. <laughs> Evet, yani e, yarışmalar düzenleyebilmeli.
Evet.
Örneğin e, Bergama'da Bergama'dan çıkan bütün Türkiye çapında ünlü olan rahmetli Şakir Süter e, büyüğümüz bir gazeteci var. Şakir Süter gazetecilik yarışması var, yapılıyor. İşte bu gibi yarışmaları İzmir Basın Mensupları Derneği yapabilmeli, ödüller e, verebilmeli.
Tabii. Bu var, bu var. Projelerimiz arasında bu var.
Yani İzmir Basın Mensupları Derneği'nin verdiği ödülü daha bir ihtimamla, daha bir saygıyla saklayabilmeli e, efendim, e, oradan ödül alan kişi meslektaşımız.
Var.
Yani bir otorite haline gelmeli benim gönlümden geçen, e, bunu arzuluyorum aslında.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Yılın e, belli günlerinde e, gene bizim e, gazetecilerimizin özel günleri olmakla alakalı. E, bir de gene başka günlerinde e, ödül ve e, onun öncesinde yarışma sonucu ödüllendirmeler olacak. E, bunlar da e, hakikaten de e, kıymetli e, olacak. Çünkü bunu meslekte ömrünü vermiş, yıllarını vermiş e, mesleğe, e, meslek büyüklerimizin elinden e, teslim alacak e, başarılı olanlar.
Evet.
E, bu da tabii işin en güzel, en keyifli ve lezzetli kısmı e, bana göre. Çünkü e, yani insanlar şey yapıyor bazen. Yani dijital medya çıktı ya, basılı medya bitti. Hayır, e, basılı gazete dönemi bitmez. Bitmesin de zaten. E, ama e, dijital medya da var, e, şey de var. Yani biri geldiği zaman diğerini e, silip atmamak lazım. Yani onun bir ömrümüzde e, şey var, geçmişi var, bir hatıraları var, anısı var, yeri var her şeyden önce.
Mesela aynen sayfa kokusu var.
Sayfa kokusu var değil mi? Sayfa kokusu.
Pazar günleri alınan o tatil günleri ailemiz mesela babamızın çalışıp bir gün, iki gün tatil yaptığı günde o açıp da sayfalarını okuduğu, özellikle dışa sesini verdiği, başlıklarından başlayarak okuduğu gazeteleri unutamayız. O daktilolu dönemleri unutamayız. O mürekkepli dönemleri, o matbaaların e, ne zor koşullarda e, gazeteleri basıp çıkardığı, o dönemin o muhabirleri, o emekçileri e, ne zor koşullarda emek verip o e, gazeteleri şey haline çevirdiğini unutamayız. Haberleri gazete haline çevirdiğini unutamayız. Unutmamalıyız. Şimdi hep geçmişi yad ederek ama hep e, gene Ar-Ge çalışmalı ve yenilikçi bir e, dernek olacağız. Dernek çalışması içerisinde olacağız. Bunu da burada e, aynı zamanda söylemiş olayım.
İzmir medyasını şöyle özetlemek gerekirse, yılların e, tecrübesiyle yıllardır İzmir medyasında olan e, birisi olarak gerek işte basılı gerek işitsel, görsel, nasıl görüyorsunuz İzmir medyasını?
Şimdi İzmir'de e, bizim genel olarak e, gazeteci arkadaş,
Günahlarıyla, sevaplarıyla yani nasıl e, görüyorsunuz? Evet.
tabii ki gazeteci arkadaşlarımız genelde e, direkt bazı noktada bazı e, reklam alma işlerini, ilan alma işlerini, duyuru alma işlerini belediyelerin sadece e, verip belediyelerin üstüne hani yönelmek gibi e, görmeleri beni açıkçası üzüyor ve bunun sonucunda da orada e, her belediye için tabii ki değil, e, belediyelerin güdümü altına veya git, girmek zorunda kalma e, tamamıyla basın özgürlüğüne bir çet vurma, kendi elleriyle çet vurdurma olur.
Bu kez bu kez haber yapamıyor değil mi bu kez?
Ama aynen haber yapamıyor diyorum ya, sadece reklamcı gibi çalışıyor ama e, belli başlı sektörlere, sektörel alanlara gidip de oradan reklamları alsa, gazeteciliğini de gene basındaki pozisyonun da gene aynı olması gerektiği gibi kullanmış olsa hem okunurluluğu fazla olur. Yani aslında e, şey yapmaz. Yani belli başlı noktalarda biat demeyeyim de hani o sürekli onların kapılarını aşındırma ya da onların yanına gitme tercih edilen değil de e, oralara e, farklı şekilde e, giden, yaklaşan bir e, basın mensubu, e, kapıda bekleyen eli çantalı gibi basın mensubu olma durumu ortadan kalkar. Çünkü büyük, büyük bir e, pazar var bu İzmir'de. Yani bugün e, ayakkabıcılar sitesi var, bugün e, Kısıkköy var, mobilyacılar sitesi. E, ya saymak da bitmez. Yani Otokent var. Ondan sonra şöyle bir çıkıp gittiğinde insan e, Gıda Çarşısı diye büyük bir yerimiz var. Bunlar halihazırda hala orada çok büyük firmaların olduğu yerler. E, oralara gidip tabii.
Şöyle bir evet, şu, şu, sözünüzü kestim ama şöyle bir çağrıda da bulunmak gerekmiyor mu aslında?
E, bu siyasetçilerin, siyasi kurumların, belediyelerin dışında kalan iş dünyasına, iş insanlarına şöyle bir seslenmek gerekmiyor mu? Özgür medya, özgür basın istiyorsanız e, siz de biraz destekleyeceksiniz ki basında, medyada siyasetçilerin e, ne derler, kucağı kelimesini <laughs> kullanmayayım da yani onların yanına e, gitmek durumunda kalmayacak ki özgür medya, özgür basın istiyorsak e, iş alemimizde, iş insanlarımızda e, işini hakkıyla yapan tabii medyayı kastediyorum, destekleyecek ki e, basın özgür olsun.
Tabii. Gönlüm şunu arzu ediyor Murat Bey. Yani bu e, o hani talepte bulunmak yerine bir basın mensubunun, gazetecinin gidip de belediyeye talepte bulunması yerine belediyenin basın birimindeki arkadaşımız e, arayıp ajansı ya da gazeteci arkadaşımızı e, size şöyle şöyle bu sayfaya şuraya ilan vermek istiyoruz diyebilmeli.
Evet.
Yani bunun için çok büyük bir bütçe zaten var. E, ama bizler bir şekilde kendimizi iyi e, pazarlamak da demeyeyim de sunmalıyız. Ya da ona göre davranmalıyız daha da çok titizlikle. Yani ha, sen bana vermiyor musun? Şöyle mi? İşte şu bu. Hayır, o da değil de yani işi e, o noktadan çıkarıp tamamıyla e, çünkü onun sonucunda bakın şey doğar. E, sen bugün açığını yakalamışsındır. Evet, o sendedir hani gazeteci olarak. Onunla üstüne gidersin. Onunla bir sefer iki sefer seni tatmin eder etmez bir şey alırsın. Ama sonrasında devamlılık e, gelmez. Devamlılığın gelmesi için sen nasıl tarafsız gidersen, mesela doğrusuna doğru, yanlışına yanlış dersen, e, o şekilde e, hem onlardan bağımsız olmuş olursun hem de fark yaratan olmuş olursun. Bir e, basın organı olarak, bir basın mensubu olarak. Yani yayın e, organları böyle e, daha çok objektif giderse her zaman için tercih edilen olacaktır diyorum ben.
Evet. İzmir'de yandaş ya da muhalif olmak. Ne demek istiyorum? Ee, biz İzmir, ben şöyle düşünüyorum. Ben İzmir'in gazetecisiyim.
Tabii.
Bazen böyle yaptığımız e, haberler nedeniyle işte hep bir tarafa konuruz ya, bu yandaş veya bu bu taraftan yana. Maalesef bu bizim kaderimiz. Birini hafif bir eleştirsek zaten kesin bu bu taraftan yaftası hemen üstümüze yapışır.
Evet.
Evet, e, biz İzmir'in, yani ben İzmir'in gazetecisiyim.
Tabii.
İzmir'i kim yönetiyor? Belli. E, ben onu eleştirdiğimde yandaş olmuyorum ki.
Tabii.
Aslında muhalif oluyorum. İzmir'in gazetecisi İzmir'i yöneteni eleştirdiğinde yandaş olmaz. Aslında muhalif olur diye bakıyorum ben olaya. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki. Şimdi e, bugün eğer ki bozuk yolları yazmazsak ya da söylemezsek, haberleştirmezsek e, biz zaten gazetecilik değil de e, gazeteci, yani direkt yuvarlak söyledim, gazeteci olmuş oluruz. E, gazeteci dedim, yani burada nasıl e, bir şey demek istedim? E, belediyenin tesiri altında vatandaştan, yani maksadından çıkmış, vatandaşın e, yanında olmadan belediyenin e, hep iyi yaptığını gösterip yayınlayan bir yayın organı olmuş olursun. Ya belediyenin bir yayın organı olmuş olursun adeta. Bağımsızlık gidiyor. Fakat burada şey olması lazım. Aslında doğru olan yerel yönetim olsun, ulusal olsun hiç fark etmez. Ne olursa olsun, yani genel yönetim olsun. Ee, burada yanlış giden bir şeyler varsa bunun haberleştirilmesi kimseyi üzmemeli. Daha takdir edilmeli. Yani evet, buralarda bir mekanizma var. Ee, bizim do- doğrumuza doğru, yanlışımıza yanlış diyebilen bir dost gibi. Hani insana bir dost e, söyler ya bunu. Yani çok az insan insanın e, sıkıntılı döneminde yanında olup da bak burada bu var, dikkat et yarın ileride bunu kimse sana söylemez bile derler halk arasında hatta. Bak bunu ben sana söylüyorum ama beni gene kötü bil. İşte bu tabir e, çok burada bize oturuyor. Böyle e, dediğimiz e, tarifimize.
Dost acı söyler, değil mi?
Hakikaten tabii dost acı söyler kısacası.
Evet. Dost acı söyler.
Yani burada bunu yaptırma e, zaten kişi kendi, gazeteci kendi kapısının önünü yaptırıyor değil ki, ki kaldı ki vatandaş olarak onu da e, söyleyip yaptırabilir. Bunda bir şey yok. E, ama e, maalesef biz bunu söylediğimizde ya da haberleştirdiğimizde bazen e, geçmişte benim de aldığım oldu. Ya keşke burada bunu e, yazmasaydık ya da demeseydik. Ya ama olur mu? E, bu bizim işimiz. Nasıl senin orada onu yapmak işinse ya da yaptığında biz iyi şeyleri de yaptı diye paylaşıyorsak, yapamadığında da ya da yapmadığında diyeyim özellikle bunu yapmak, paylaşmak, yazmak zorundayız. Yani e, yanlışa yanlış, doğruya doğru diyebilmek lazım. E, özgür bir e, gazeteci olmak için.
Halil Bey, şöyle bir toparlarsak, İzmir Basın Mensupları Derneği'nden herkes, tüm meslektaşlarımız çok umutlu. İzmir'in gözü son zamanlarda İzmir Basın Mensupları Derneği'ne çevrilmiş durumda.
Evet. Sağ olun.
Ben inanıyorum ki ilkeli, otorite sahibi ve ilimize değer katacak bir dernek olacak zamanla, gün geçtikçe diye düşünüyorum.
Evet. E, birleştirici olacağız her şeyden önce. Ayrıştırıcı değil. Çünkü tüm meslektaşlarımız bizim için değerli ve kıymetli. E, mesela gruplaşmalardan hani söz etmiştik biraz önce. Olabilir. Ahmet, Mehmet, Mustafa, onlar fazla misal iyi anlaşıyor olabilir. Bir grupta olabilir. E, diğer arkadaşlar var. Başka şeyler de olabilir. Oluşumlar olabilir. Önemli olan söz konusu gazetecilik ve meslek birliğimiz olduğunda herkes şöyle bir birleşip omuz omuza olmayı, kol kola girmeyi bilebilsin, bunu yapabilsin. Yani gruplaşsak da bir gün gene mesleğimiz adına birleşmesini hep birlikte bilelim. Ben bunu arzu ederim.
O, o, grup, o, o gruplaşmayı biz meslek komitesi olarak görelim.
Tabii tabii, aynen aynen doğru, çok doğru. Yani
Televiz, televizyoncular bir tarafta, işte basın yazılı basıncılar bir tarafta, olarak, meslek komitesi olarak görelim.
evet, yani asla hiçbir kimseye, şahsa veya S T K'ya ne bir ön yargım, ne bir e, Şeyim, yani ne bir alternatifiz ne de karşıyız, öyle diyeyim e, dernek olarak.
Evet.
Kişilik olarak da zaten yapımda hiçbir zaman insanları ayrıştırmak yok. E, herkes e, yüce yaratanın, yaratıcının bir e, yarattığı varlık. E, ne haddimize biz ki onlar bizden değil ya da şu şöyle ya da bu böyle diyebilelim. E, onun için bugün çok e, yanlışın içindeki bir insanı bile e, yarın e, aramıza katabiliriz. Ben hep o dille konuşmanın e, kazandırıcı olduğuna inanıyorum.
Evet.
Yani şey var, e, benim bir sözüm vardır, onu da burada söyleyeyim. E, bugün çok kızdığın birine yarın sımsıkı sarılabilirsin. Yarın sım, yani e, bugün sımsıkı sarıldığın birine de yarın çok kızabilirsin. İkisi de son değil, uç değil. Yani gene insanlar e, bir noktada e, bir araya gelmesini bilecek şekilde davranmalı. Birbirimizin yüzüne gene bakabilecek şekilde davranmalıyız. E, bu ince bir e, hassas bir nokta biliyoruz yani.
Çok teşekkür ediyorum. Hem yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günümüz kutlu olsun hem de İzmir Basın Mensupları Derneği İzmir'e hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Asıl ben çok teşekkür ederim. Yerinize e, konuk aldığınız için sağ olun Murat Bey. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun efendim. İyi günler dilerim.
Bakırçaytürk nokta com.